Merhaba arkadaşlar. Biz şimdi ne yapacağız biliyor musun Kızıltuğ Hazal? Biz bu topları ne yapacağız? Bu toplardan böyle kırmızı, sarı, mavi ve yeşil toplarımız var değil mi Kızıltuğ?
Anne!
O topları bu pet bardakların içerisine böyle içine koyacağız.
Sen
Bak böyle.
Tamam mı?
Tamam hadi göster oğlum bana. Hadi göster oğlum.
Yapabilir baba. Bak gidiyor.
Aa, aferin oğluma.
Ama tamam. Suyu kapacaksın.
Aferin oğluma.
Tamam mı? Tamam anne.
Kutuyu yanınıza alın ki Hazal da alabilsin oğlum.
Anne de bu ne?
Hazal orada kalsın o kızım, hadi içine girdi belli olsun.
Anne.
Hayır.
Anne.
Hadi geç oradan at kızım.
O benim burada. Ben sana ver. Ver.
Hadi oğlum.
Ahmet. Burada gelsin.
Tamam hadi yap.
Tamam.
Hadi göster oğlum bana.
Anne.
Efendim.
Yumuşak.
<laughs> Olmadı.
Oo, annem tattım.
Yanlış yaptın değil mi?
Anne bu
Yine olmadı.
benim.
Hazal sen hiç atmıyorsun ha. Hadi kızım sen de at.
Anne.
Hadi.
Anne olan bir şey olur.
Hadi at. Tamam hadi oğlum at, hadi oyna.
Bana.
<laughs> Olmadı ya.
Annem. Anne düştü. Anne. Bana gel.
Hadi, hadi gene at hadi.
Tamam. Seni üşüyeceğim tamam. Of.
Tekrardan gene atabilirsin kızım.
Ama seni düşeceğim tamam. Ama seni düşeceğim. Ama seni düşeceğim.
Hadi ama Hazal at kızım, çok konuşuyorsun, at.
Ama düşeceğim. Of.
Aa, Hazal'ınki oldu. Aferin kızıma.
Ne düşeceğim?
Hadi oğlumki de olacakmış.
Anne burada.
Olmadı. Evet.
Baba.
Yaparsın oğlum, yaparsın. Hadi.
Anne ben de gene girmedi.
Tamam hadi atın ama.
Sana düşeceğim, düşeceğim.
Hadi göster oğlum. Biraz hızlı at oğlum, hızlı at.
Ben bak, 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 düştüm.
Az kaldı ama girmedi. Hızlı at oğlum biraz.
O ya.
Olmadı ya. Hadi at Hazal. Hazal at. Hadi kızım.
Anne bile.
Aa girdi.
İşte bir tamam mı? Tamam.
Evet tamam oğlum hadi.
Anne tamam. Ben yine gideyim.
Hadi sen de at. Hadi atın bakalım. Hayır düzgün oynayın.
Hadi oğlum.
Hadi
Tamam düşsün, bir şey olmaz, tekrardan alırsınız hadi. Hazal'ınki yine olmadı.
Bana gel, bana gel. Bana gel.
O hangi renk Hazal?
Bu işi.
Aferin. Kızıltuğ elindeki hangi renk?
Pembe.
Hayır. Blue. Yani mavi.
Pembe.
O yellow. Yani sarı. Sarı. Hadi oğlum hadi. Biraz hızlı atın, hızlı hızlı. Hadi göster. Olmadı. Biraz daha hızlı atar mısın oğlum? Hazal at. Hazal davetiye bekliyor sanki. Hadi at oğlum hadi. Az kaldı ama girmedi. Hazal sen hiç oynamıyorsun. Hazal. Hazal. Atar mısın kızım?
Anne işte bu. Anne, anne işte bu.
Tamam hadi yap bakalım. Ama olmadı.
Bana güzelim.
Aa, <laughs> olmadı. Hadi son 3 bardağımız kalmış. Hadi atın bakalım. Dur biraz şunu düzelteyim. Dur bekle.
Anne.
Hı, hadi bakalım atın. Biraz hızlı atın, hızlı hızlı. Ha, olmadı. Hazal hızlı at kızım biraz.
Oğlum oğlum. Oğlum oğlum.
Oğlum oğlum.
Ay, bizi de
<laughs> Tamam ya.
Hep
Evet hep öyle düşüyor değil mi oğlum? Tamam hadi at oğlum. Atın, 3 bardağımız kaldı hadi. Aa, olmadı. <laughs> Tamam hadi atın. Çok konuşuyorsunuz. Başım ağrıdı hadi. Ben atayım bir tane size. Bak benimki girdi içine. Bak sarı girdi içerisine, gördün mü? Hadi at o zaman. Al sen at. Al sen at o zaman hadi. Olmadı ki. Tamam hadi sen at. Hadi oğlum hadi. Hazal sen de at kızım hadi. Ama hadi. Hadi orada toplardan alın atın hadi. At hadi. Kızım biraz hızlı at, hızlı hızlı, böyle öyle gelmez. Bak böyle atacaksın, hızlı atacaksın.
Anne senin yanına gelmedi.
Tamam hadi.
Abi bitirdik mi?
Evet hadi.
Biraz.
Hazal kutuda alsana Hazal.
Anne bak bunu aldım.
Kızıltuğ sen de at.
Hayır mı?
Hadi oğlum sen de at.
Mama at. Ben de burada kalsın.
Hadi atın ama. Hadi atın. Ağzına koyma oğlum onu.
Pis.
Evet pis. Hadi.
Bunu atacağım.
Hadi at oğlum lütfen.
Anne.
Olmadı. Hadi top alın atın. Hazal ne bekliyorsun kızım?
Aslında.
Orada var ya kızım, oradakilerinden de alabilirsin.
Anne. Anne.
At oğlum at sen at. Gel. Hazal biraz hızlı at kızım. Yumuşak atma. Hızlı at. Hadi. Bak girdi Hazal'ınki. Aferin Hazal'a. Hadi sen de at oğlum.
Bana bak bana gene.
Aa, Kızıltuğ'unki de girdi. <laughs>
Ay akşam ama.
Çakacağız mı? Hadi çakalım bakalım. Oley ama yavaş vur oğlum yavaş.
Şaka.
Aferin. Hazal çak. Aferin size.
Ne bu kadar?
Hadi bakalım son bir bardağı da atın.
Şimdi bunu tarafa. Bana sen bunu.
Bu tarafa atın, bu tarafa. Bak burada kaldı ya boş. Olmadı.
Elbise Hasan. Hasan.
Oğlum sanki hiç kutuda top yokmuş gibi davranıyorsunuz ya.
Anne.
Tamam hadi at.
Of. Onu seninle. Anne değil. Ama onu bunu
Tamam hadi at oğlum at.
Evet.
Evet oraya atacaksın. Olmadı. Hazal sen at.
Aşağı, aşağı. Şimdi bunu da bunu kat.
Biraz hızlı at, hızlı hızlı. Kızım biraz hızlı at. Hadi at oğlum sen at at. Hadi bir şey olmaz o düşer.
Ne?
Hadi at oğlum bak kapatacağım videoyu.
Baba, kasay.
Hadi son bir tanemiz kaldı. Onu da atın kapatayım.
Anne bu kadar.
Hadi.
Of. Almıyor benim işimi tutuyor.
<laughs> Olmadı.
Ama da.
Hadi. Hadi bakalım biraz atın.
Anne da tika tika tika.
Hadi at.
Anamı mamıyor.
Olmadı.
Olmadı. Anne gidiyor.
Atmıyorsun ki oğlum. Hadi at ki at olsun.
Anne.
Hazal sen de at. Oğlum bu tarafa atacağım. Bak çünkü bardak burada ya bak.
Anne.
Ben yakay oğlum.
Hadi at oğlum.
Anne.
Olmadı.
Oğlum.
Olmadı. HAZAL at.
Oğlum, oğlum, oğlum. Oğlum, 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 oğlum.
Hadi at. Hadi göster oğlum. Ama olmadı. Hadi kutuda alalım. Kutuda var ya, dolu var hadi. Bir sürü var kutuda. Hayır.